iki bin yirmi üç Eğitim Vizyonu belgesini açıklayarak bu alanda varmak istediğimiz yeri, yol haritamızı, güzergahımızı kamuoyumuzla paylaştık. Yapay zeka ve makine öğrenmesi temelli dijital altyapıyı kurarak pilot uygulamasını gerçekleştirdik. Yaygınlaştırma aşamasını başlattık. Son iki yılda ilk ve orta öğretimde iki bin sekiz yüz beş yeni okul, on beş bin yeni derslik inşa ettik. seksen yedi bin altı yüz seksen bir öğretmen ataması yaptık. Daha öncekilere ilave olarak on yedi bilim ve sanat merkezi, bin dokuz yüz on üç laboratuvar, bin otuz dört kütüphane, altı yüz otuz dört Z kütüphane adını verdiğimiz dijital kütüphane açtık. iki bin on sekiz yılında ek ders ücretiyle birlikte bir öğretmenin eline aylık, değerli arkadaşlar burası çok çok önemli çünkü bunların çok spekülasyonu yapılıyor. dört bin yüz elli üç lira geçerken bir öğretmenin eline bu rakam yüzde yirmi beşlik artışla beş bin yüz yetmiş yedi liraya ulaşmıştır. Daha önce iki artı iki olmak üzere altı yıl zorunlu hizmet süresiyle çalışan sözleşmeli statüdeki öğretmenlerimizin hizmet yılını üç artı bir olmak üzere dört yıla indirdi. Özel eğitimde erken çocukluk döneminde ihtiyaç olan anaokulu sayısını sadece son bir yılda yüzde doksan dört oranında artırdı. Orta ağır düzey engelli öğrencilerin temel yaşam becerileri kazandıkları yüz yetmiş beş uygulama evini tamamlayarak bunları da hizmete sunduk. Rehberlik ve araştırma merkezlerinin fiziki kapasitesini Türkiye genelinde standart hale getiriyoruz. Ülkemizin rekabet gücü yüksek savunma sanayi sektörüne ara eleman yetiştirmeye yönelik ilk adım olarak Aselsan üretim tesislerinde savunma sanayi lisesi açtık. Patenti Türkiye'dedir diyebilmek için okullarımızda patent, faydalı model ve tasarım odaklı eğitimin kapılarını araladık. Turizm sektörünün nitelikli eleman ihtiyacını karşılamak üzere turizm ve otelcilik alanında eğitim veren on bir yeni meslek lisesini hizmete sunduk. İlkokuldan başlayarak eğitimin tüm kademelerinde altı bin beş yüz yedi adet tasarım beceri atölyesini on bir farklı model ile kurduk.